Okey hadi bakalım. Uh, uh, uh. Abi kusura böyle hala no, no, bir aydır. Hala Sırnavada düzgün, solid bir şekilde sıçamıyorum yorucu ya. Yorucu Saçma sapan abi böyle bir kalkıyorum, yorucu ishal gibiyim. Bir böyle yumuşak mercimek köftesi tadında sıçıyorum. Ayy, bir böyle pıt pıt iki parça bırakıyorum. Ayy, bir normal teri... oluyor. Hala böyle solid bir şekilde şey yapamıyorum teri. yani sıçamıyorum. Bilginçtir. Bağırsaklarımla mı sorun var? bir doktora gideyim ya. Bilgisayarı mı yalnızlık mı? Yalnızlık. Yalnızlık mı arkadaşlarım mı? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım mı koçluk kariyerim mi? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım mı lol dünyasında yaşamak mı? Arkadaşlarım. Arkadaşlarım mı Ferit mi? Ferit. Ferit mi Kemal mi? Ferit. Ferit mi sevdiğin kadın mı? Ferit. Ferit mi 1 milyon dolar mı? Ferit. Ferit mi Twitch Rivals birinciliği mi? Ferit. Ferit mi kendi oyun şirketini kurmak mı? Ferit. Ferit mi safi mutluluk mu? Safi mutluluk. Safi mutluluk mu sonsuz huzur mu? Sonsuz huzur. <laughs> Neydi ya? Harita vurma yama. Hayır hayır nasıl Hayır hayır nasıl yapıyonlar? Tamam işte bende harita çünkü ya. şaşırdım ya. 15 dakikaya mı? 5-5 Sesini yükseltmesin o zaman. <laughs> <laughs> tamam tamam. <gülüyor> Kemal sen niye bağırıyorsun <laughs> ya? Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyordu. Tamam abi olsun. tamam. <gülüyor> Arkadaşlar <gülüyor> bak. Abi tamam tamam. Tamam dedik. Delirdi adam delirdi yemin Tamam dedik yani. <gülüyor> <gülüyor> tamam. Allah çabayı Kemal Bu İlk başta Ceyhan Belediyesi Adana. 5 <laughs> <laughs> Beş beş. Beş, beş deyip duruyorsun abi sabahtan beri. Ben demiyorum oğlum saybilsin ama. Turbo var diyorsunuz ne turbo Nasıl yani bir dakika nasıl o demiyorsa kim diyormuş? Ses kaydı mı almış? Ya Ay ben şaka gibi ya. Kaç basabilir oğlum? Topaş lan bu. Hastasına falan diyorlar ya hikaye anlıyor. Topaş'ın hastalığı falan olmaz ya. ya neymiş? Hastasıyız mı lan topaşçıyız anlıyorum. yok para yok adamda ama. Ya. Yani bunu biraz daha kibar bir şekilde anlatsaydın eğer ki yani evet haklısın ama bu şekilde de değil yani. Erkeklerin evet. e de ufak bir kalbi var bu kalbi severdiğimiz zaman bize rica kırık olarak çöre tamam mı? Thanks. <laughs> Yalnız bu kadar da güzel bir şey söyleyeyim. Sonunda thanks. Ufak da bir olsa ne? Sende ufacık varsa bende kocaman varsa e kocaman kalbi küçücük kalp nasıl kaldırsın? Kırılır tabi. Ya yani şu an ona sinirlenmedim ama kalple eşit olsun demeye çalıştım aslında. O yüzden erkeklerin ufak da olsa bir kalbi vardır ne demek yani ben çoğu erkekten çok daha duygusuz bir insanım mesela çoğu ilişkiler konusunda yani cinsiyetçilik yapmayın Kemal suyu al suyu al Kemal geldin ben alayım Anam merhaba. Chat adam arkasına döndü. Abla adamların yanına gidip sol mouse tıkına tıkla. Tamam. Ay chat ben bu oyunu oynayamayacağım. Chat ben bu oyunu oynamak <laughs> istemiyorum. Burada şiddet var chat. <laughs> ay, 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 ay. Abla sadece oyun gerçekten. Bu kanala özel olarak bir şey söylemek istiyorum Bana garezin mi var? Gerçekten bana garezin mi var yani? Çok merak ediyorum ya yeter. Ben şiddet uygulamıyor. <laughs> Olsun chat ben şiddetin her türlüsüne karşıyım. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Ya. <laughs> Dikkat ya. tam Bir oyunda şiddet var diye oynamak istememem çok normal bir şey bence Kötü örnek olmak istemiyorum kimseye mantıksız mı? O kadar da değil Yani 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 Çok uzun süredir gözlük takıyorum şu an ilk defa göz göze temas halindeyiz 7 saniyeden fazla bakıyorsan bilin ki sizi sikebilir Çünkü bunu hak ettim Ger gerçekten çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Oyun oynuyorum ya. Çıkar at şunu. Melis aç şunu ya. tamam Murat Paşa Antalya. Bir daha söyle Murat Paşa Antalya neresi yani? Şair Adem Dede Caddesi No 10 bölü A. Yüksel, 70, yüksel, 010. yüksel. Ne yükselim? Etiler, Şair Adem Dede Caddesi. No 10 a. E, yüksel, 010, yüksel, 010. yüksel, yüksel. Etiler. Orospu öyle değil. Koltuktan ses geliyor. Bakın yanlış anlamayın. Sakın böyle bir olay bir kere daha yaşanmıştı Elanur'da ama şöyle bir ses var haberiniz olsun. Elanur'daki gibi. Yani haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim birkaç kere yapayım da gidip geliyor sürekli. Klip alınsın. Ya saçmalamayın. Saçmalamayın. Allah aşkına benim sinirim bozuyor. Saçmalamayın. Koltuğa ne yaptılar bilmiyorum ama Ankara'dayken birazcık mahvetmişler. <laughs> ya. Hayır bakın gerçekten ileri geri gittiğinde abidik gubidik bir ses çıkarıyor chat. Bak. <laughs> ya chat. Rica ediyorum yapmayın ya. Hayır bilerek üst üste yaptım ki bunun kıyıbı alındığında asla ve asla elada çarpıtıldığı gibi çarpıtılma şansı olmasın. <laughs> ne <laughs> kokusu nereye kadar geldi. Terbiyesizlik yapmayın, saçmalamayın. Abla iki saat. Ya hayır ya. Nerede böyle abidik gobidik saçma sapan bir şey var onun içine beni tıkıştırıp paylaşıyorsunuz ya. Siz de var ya gerçekten. Abla yavaş. Ela gerçekten. Hayır saçmalamayın. Bakın tekrardan gösteriyorum ve o pozisyonda kalayım ki o iğrenç ses çıkmasın. Zaten hiç hoşuma gitmiyor. Koltuğum bozulmuş herhalde anlamadım. Şimdi şöyle ça bak böyle yaptığın zaman kendine doğru geliyor tamam mı? Böyle durmak istiyorum ben de dik durayım ki rahatsız ama biraz rahatsız... yapacak bir şey yok ya. Üf, i̇fade edemedim kendime. İzleyin işte. Sese takılmayın anlamında. Anla deniz de kesintisiz bir saat. Ya saçmalama ya. Kaçmalama. Allah Allah. Vallahi yemin ediyorum böyle bir video çıkarsa direkt telifi yapıştırırım ya. Bir saat boyunca bunu başa alıp şey yapmam videosu çıkarsa. Kendini çok fazla savundun kesin suçlusun. <laughs> Aynen böyle kalıplaşmış şeyler var ya. lan reis banlarım seni git lan savaşa banlar ne diyor ya reis suçluluk psikolojisi aynen suçluluk psikolojisi kendimi şey yap, ifade etmeye çalışıyorum <laughs> neyse inanmazsan inanmayın şimdi bu da inkar psikolojisi değil mi Salak <laughs> <laughs> ben de sesim... lan öyle değil öyle değil sesini yükseltme ana sikin şey mepi yükselt neresinde Antalya'nın zorlu <laughs> Ananın sütü ekip var ya. 5 gün aynı evde oldu hayatta kalamadı. <laughs> Murat Paşa. <başarı>. Bak <laughs> işte. Abla annemin cüzdanından para çaldım o da benim biricik ablama helal olsun ve nasıl abone olcam. Allah seni kahretmesin öncelikle boğuluyordum çünkü. 20k bot iyiymiş nereden aldın? Bilmem köpekliğini yaptığın adama sor. Belki iftira atıp kendi kullanıyordur. Her şey değil, açayım. Abo, bir şey, ben düşman atayım. topraklarını bilmiyorum tamam. ya. Savaş mı var? Vallahi ben, hiç bilmiyorum. Kim kimle küs, kim kimle küs değil. Kim kimle arkadaş. Hiç de ilgilenmiyorum aslında da. Şimdi artık her şey... Hmm. Şey görüyorsunuz değil mi chat? Kendi kullanıyordur. Her şeyi diye bir açayım. Sonra buradaki her şeyi buraya atayım. Tamam. Şimdi artık her şeyi görüyorsunuz değil mi chat? Neydi ben anlamadım. Deniz bu TikTok'ta biz daha izlemedik. Yeni mi akım? Ne akımı? Anlamı ne? Tam akımın manası ne? Neyi anlıyorsun ki anla? Galiba ne anlar? İnce. Yine mi sapıkça? Pek hoş değil ha. Geçiyorum. Artık. Abi niye böyle akımlar çıkıyor sürekli? Yani ne güzel işte kız kafasını sallıyordu. O trend olmuştu. O olsun yine daha iyi. Hadi seni sönüzürüm. 10 dakika boyunca küfür etme 100 TL. <laughs> Parayı görünce hemen Tamam ama. Ay şikim. Ya... Can çıksa uy çıkmaz. çok güzel <laughs> bu da bir akım mı acaba arkadaşlar yani? Sen not mu aldın? Yok sürekli başa bakıyorsun ya. Yo. Yoksa aradığını mı bulamıyorsun orada? gidiyoruz Lise 1'e geçtim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> Beynimdeki her şey aynı ortaya karışık. Tarafımı belli etmemeye çalışırken ben. <laughs> aynen. Rengim belli olmasın. Sesi aç. Al, al manakoyu. Al. Şimdi nasıl geliyor sesim? Daha mı iyi oldu? Deneme 1 2 3 4 5 6 7 8 5 4 3 2 1 diye bağırsam duyar mısınız beni? Yorum. Abo! Geliyor mu? Abo! Ay ya hiç beklemiyordum. Çok farklı bir şeyi bekliyorum. <laughs> o ne ya? Ya ben böyle şey falan bekliyorum. Hani bileyim hani bir yarım bırakılıyor ya onlardan. Ya bir şey söyleyeyim. Şu arka planı daha mı kötü Allah aşkına Bir şu siyah ekrana bakın. Bir de şuna bakın. Lütfen bak kulaklığın bakın ne kadar güzel. Burada incecik narin bir tane kulaklık inmiş. Arka planda şehir tam gözükmese de en az ayak kalkınca gözüküyor. Koltuk falan bir de burada siyah. Eskisi eskisi daha iyi değil mi? Havuzu görünce kötü hissediyoruz. Oh, <laughs> Siyah daha kötü. İnsan bir şey oluyor değil mi? Sanki böyle ne bileyim daralıyor yani. Benim mesela klorostrofobim tutabilir burada. Korkunç ya. Her yer simsiyah. İlginç. Ben Hani temizler de yarısını bırakır. E, Ay orada da ba açıklamışım. Bana yazık ya. Ben sürekli kendimi ifade etmeye çalışıyorum gerçekten. Hasan dolandırıcılık örgüt lideri sizinle birlikte çalıştığını itiraf etti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Sektersin. <laughs> ne? Geçen yayın ne